Herkese merhaba. Buse Hoca ile Kimya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte denklemli geçiş madde miktarlarını işleyeceğiz. Öncelikli olarak soru tiplerimizi nasıl ayırt edeceğimizi tekrardan bir hatırlayalım. Şimdi bu denklemli geçiş sorularında ortamda bir sayı olur. Daha sonrasında bir durumdan farklı bir duruma geçiş istenir. Bir durumdan farklı bir duruma geçiş. Bu birinci maddemiz, bu ikinci maddemiz. Peki benim için kullanacağım birim ne olmak zorunda? Tabii ki de mol olmak zorunda. Her şeyi mole çevirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında da baş sayılar ile oranlama yapmamız gerekiyor. Hazırsanız yan taraftaki sorumuza mesela bakabiliriz. Diyor ki 68 gram NH3 gazının tamamı. Ne yazmıştık yan tarafta? Her şeyin ne olması gerekiyordu? Mol olması gerekiyordu. Demek ki ben bunu neye çevireceğim? Mole çevirmem gerekiyor. Zaten soruda görüyoruz. Bakın bir sayı var. NH3'ten de kime gitmemizi istiyor? H2'ye. Ben hep şöyle bir şey söylemiştim derste. Parantez içerisinde verilen değerler aslında bir molünün kütlesiydi. Hemen hesaplayalım. 1 molü 17 gramsa 68 gramı kaç moldür? 4 molü bulduktan sonra şu maddede diyor ki baş sayılar ile oranlama yapmamız gerekiyor. Hemen buraya geliyoruz. 4 mol. Şimdi oranlıyoruz. Bakın 2'ye 4 ise 3'e 6 mol. Burada 1 var. 1'e de 2 mol olarak çıkıyor. Şimdi bizden neyi istemişti? H2'yi. H2'nin neyini istemişti? Molünü, onu da burada 6 mol olarak buluyorum. Şimdi diğer soruya geçiyorum. Diğer sorumuzda da baktım ki bir tane sayı var. Sayımız bu. Ve bu durumdan nereye gitmemizi istiyor? Buraya. Ama ne yazmıştım ben? Her şeyin ne olması gerekiyordu? Mol olması gerekiyordu. Altta hemen hesaplamamız gerekiyor. Kimi hesaplayacağız? Baktık CaC2 bileşiğimizi. Hemen hesaplayalım. MA'sından şurası 40. Şurası da 24. Şöyle çarptım. Daha sonra bunun demek ki eması 64. Hemen geliyorum. 1 molü 64 gramsa 12,8 gramı nedir? Ne diyorduk size? Tam sayı gibi düşüneceğiz. 2 katı oluyor ama bir basamak gerisi olduğu için 0,2 mol. Hatırladınız bunu. Okulda da yapıyorduk. Daha sonrasında gelip yerine hemen koyuyoruz. Tabii ki baş katsayılar 1, 1 ve 1 olarak söylüyor. Hemen geldik buraya 0,2 mol yazdık. 1'e 0,2 ise 2'ye 0,4, 1'e yine 0,2, 1'e yine 0,2. Bizden istediği C2H2 bileşiğinin neyi? Gramı. Peki biz ne olarak bulduk? Mol olarak bulduk. Hemen bunun emasını hesaplıyoruz. 24, buradan da 2, 26. Bu bir molü. 1 molü 26 gramsa bizde var 0,2 mol. 0,2 molü de 5,2 gram yapıyormuş. Biraz daha pekiştirelim şimdi. Bu sefer şuradaki durumlar, hatırlatıcı durumlar kapanıyor. Aklınızdakilerle yapacağız. Her şeyimizin ne olması gerekiyordu? Mol. Bakın şimdi denklemli geçiş olduğunu tekrardan anladım. NH3'ten nereye gitmemi istiyor? N2'ye. Ve NH3'ten nereye gitmemi istiyor? H2'ye. Ben önce mol olarak bulacağım. Sonrasında birim benden ne istiyorsa ona göre devam edeceğim. Bunu neye çevirmem gerekiyor? Mole. Şuradan içerisini hesaplıyorum. 1 mol NH3 17 gram. Bende var 6,8 gram. 68 gibi düşünürsek 4 katı ama bir basamak gerisi olduğu için 0,4 mol diyoruz. Kim bulduğumuz? NH3. Gelip hemen şöyle üstüne altına koyuyorum. 2'ye 0,4 ise 3'e 0,6 mol, 1'e 0,2 mol. Bakın B şıkkını hemen buldum. Kaç mol buldum? 0,6 mol buldum. Şimdi N2'yi de aslında buldum. Onu 0,2 mol buldum.
Ama benden N2'nin molünü değil gramını istiyor. Hemen çevirmem lazım. 1 mol N2, şuradan bakıyorum. 28 gram. Bende var 0,2 mol. İki katının bir basamak gerisini alacağım ve 5,6 gram olarak bulacağım. Yani düzenlersem burası 5,6 gram. Burası da 0,6 mol yapmış oluyor. Devam ediyorum. Şurayı silelim. Tamam. Şimdi baktım denklemli geçiş olduğunu anlamıştım. Denklemli geçişte ben size derste şöyle bir şey söylemiştim. Mol olur, hacim olur, litre olur. Burada denklemli geçiş yapılabilirdi. Hemen bakın H2O gazının oluştuğunu söylüyor. Aynı şartlarda harcanan gazların toplam hacmini söylüyor. Ama bu soru bizim için birazcık dikkat sorusu. Çünkü tepkimemiz denk değil. Onu da görelim. Şimdi 5 tane burada karbonumuz var. Başına 5 yazıyoruz. 12 tane H'ımız var. Başına burada 6 yazıyoruz. Şimdi oksijenlerimize baktık. 10 oksijen, 6 oksijen, 16 oksijen olduğu için bunun başına da 8 yazıyoruz. Burada da 1 var. Şimdi şurayı hafifçe bir silelim. Evet. Şimdi bizden 24 litre, şunun 24 litre olduğunu söylüyor. Bakın 6'ya 24. 4 katı. Her şeyin 4 katını alıyorum. 5'e 20, 8'e 32, 1'e 4. Harcanan gazlar şu kısım harcanan, burasında toplamı 36 litre olmuş olacak. Önce denkleştirdim soruda. Baş katsayılarını buldum. Sonra verilen maddeyi yerine koyup arasında kaç kat fark var ona göre hesaplayıp diğerlerine de onu uyguladım. Diğer sorumuzdayız. Şimdi neydi bu 5,4 gramı neye çevirmemiz gerekiyordu? Mole çevirmemiz gerekiyordu. Hemen 1 mol alüminyum 27 gramdı. Bizden 5,4 gram istiyor. Nasıl düşünecektik? Tam sayı gibi düşünürsek aslında iki katı ama iki katının bir basamak gerisi 0,2 moldu. Bunun başında 1 var, bunun başında 1 var. Şimdi buraya gelip 0,2 mol olduğunu yazıyorum. 1'e 0,2 ise 3'e 0,6 mol. Buradaki 1'e yine 0,2 mol. Bakın şimdi bu 1,5 demek. Şimdi 1,5'a da otomatikman 0,3 mol olarak gelecek. Şimdi bizden neyi istiyor? H2'nin normal şartlardaki, yani şunun normal şartlardaki durumunu istiyor. 1 mol 22,4 litre ise 0,3 mol ne kadardır deyip 6,72 litre olarak bırakıyoruz. Buranın 0,2 mol olduğunu bulduktan sonra eğer buradaki 0,3'e gitmekte sıkıntı yaşıyorsanız da şöyle yapabilirsiniz mesela. Burayı 2 mol gibi düşünelim. 1'e 2, 3'e 6, 1'e 2, 1,5'a da 3 olur o zaman. Ama bir basamak gerilerini aldım. 0,3 diye işlemimi yapmış oluyorum. Denklemli geçiş madde problemleri bu kadardı. Tamamen bir arada görebilmeniz için ekranı kaydırıyorum. Hepsini tekrar tekrar izleyebilirsiniz.